Arkadaşlar ben Samet. Bu da.
Ben de Efe.
Ve başlıyoruz.
Hadi gidiyoruz, geziyoruz.
İçiyoruz lan yine bu gece.
Hepiniz bana takip edin.
Yine mi video çekiyorlar?
Aha.
Geziyoruz biz bu gece. Geziyoruz biz bu gece.
Ama hızlı gitmesen olur.
Şunun arkasından tutturacağım. Koyacak sonra geleceğiz.
E ne haber? Gel gel gel.
Ona lan su var lan. Allah araba. Mustafa Sala ezilecek. Mustafa dur yolun ortasında. Biz de çek lan biraz.
Samet bir beni çek. Gel gel.
<laughs>
İnşallah düşer.
Aynen. Oğlum biz düşeceğiz. Biz nereye gidiyoruz Efecik?
Furkan'ın anneannesinin oraya.
Tamam.
Vay.
Furkan anneannesinin oraya mı gidiyoruz?
Evet.
Neneme gidiyoruz.
Sola
Sanki düğün varmış gibi.
Şöyle video çekelim.
Ne var lan?
Bir de ben videoda olayım.
Basmalı biraz be. Basmalı biraz. Kornaya oğlum, kornaya.
Gelmiyor.
Son anda kurtardım.
Bizim çok abi.
Mustafa bas biraz kornaya. Mola verelim burada, gelin.
Mola.
Evet arkadaşlar mola veriyorum.
Evet. Arkadaşlar şimdi oturuyoruz. Bu
Oğlum bak değişik korna var.
ve Mustafa.
Ayısı. Mustafa'da ayı boza, ayı boğan gücü var.
Şimdi gelin.
Ayı güçlü Mustafa o.
Melih bisikletini çek.
Ya küresinde bir olur. Ne?
Nereye?
Bisiklet savaşları.
Geleceksin öyle mi?
Samet bisiklet savaşları diye
Çık çık.
Samet, Samet, Samet.
kanal aç kendine.
Mustafa'nın yaptığı gibi oradan ineceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Beni çek, beni, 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 beni. Tamam, çok araba geliyor. Önüme mi geçmen lazım? Beni, beni al, gözükmüyor.
En sesli, en sesli al.
Melih amcam da.
Tamam be.
Bak bak buraya çek. Buraya kaldır ha. Tamam.
Ben de geliyorum.
Orada ne Furkan söyle atla oradan.
Pro sürücüler.
Ben atlamayacağım ya. Ya hadi be, hep korkaklık yapıyorsunuz hayattan ya. Yarış yapmıyorsunuz, onu yapmıyorsunuz.
Ben atlarım kanka. Ben yaparım.
Nereden?
Şu en sonda.
Çok kolay.
Ben de geliyorum arkadan. Bella uyandı.
Hadi basın. Bas Mustafa. Ben en zor yerden yapacağım.
Vallahi bu.
Efe! Efe!
Tamam geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar şimdi sokağa.
Yola devam mı?
Aha.
Devam.
Şimdi sokağa arkadaşlar.
Efendim?
Biraz Cheetos yiyip geleceğiz.
Hayır. Furkan'ın anneannesi neymiş?
Arkadaşlar bindik.
Basın önden hadi.
Nereye? Yaptım.
Bizim sokağa.
Bunu süremezsin ya. Dur dur bir dur bir dur.
Gidelim be. Lan.
Bir durun.
Basın.
Bir durun.
Basın basın.
Sakın çı- çıktı.
Ne oldu be? Oha.
Kötü acıdı. Hadi.
Tamam.
Tamam mı?
Deli misin?
Evet tamam.
Ulan. Bir dakika biraz düşürün de öyle basın. Tamam.
Uf be.
Nasıl?
Om vites attırma.
Ulan.
yedide üç mü? Ay yedide iki. Ve arkadaşlar gidiyoruz.
Vitesleri de göster. Vitesleri de göster.
Ama bizim arkadaşlarımız gitti.
Vitesleri de göster. Vitesleri de göster. Vitesler arkadaşlar yedide üç.
yedide iki mi?
Ay iki. Pardon.
yedide iki.
Uzat lan biraz şunu canım. Mevzu mu var kardeş? Şu arabayı bir kere böyle küt etmek istiyorum.
Ama çok şey ya. Evet. Ama bulanık değil de çok sallanıyor.
Direkt. Lan koş. Sıçacaksın başı.
İşte bizim sokak arkadaşlar.
Samet hadi ya. Evet. Çok iyiydi.
Oh shit motherfucking.
Oyunu da çeksene sen birazdan.
Ne?
Tahsin Bond. Beni çek Samet. Tahsin Bond. sıfır sıfır yedi olan vermeyelim.
Tıklarız.
Furkan.
Bu da
Furkan kaynana.
Hey, Furkan hep güler. <laughs> Ama Melih de bazen.
Ortada sıfır çizeceğim.
Süper.
Vallahi. O sıfır lan. Daha sıfır. Çok az gözüküyor.
Ortada sıfır çekeceğim demiştim.
Ben.
Siz de öyle yapsanıza, sıfır çizsenize siz de. Arka frene basın döndürün.
Sonlandırıyorum.
Hadi be bitsin bu.
Sonlandır Dön dön hadi.
Video uzadı oğlum.
Videonun adı sonlandı.
Üçüncü bölüme Furkan geri çek.
Sonra bay bay.
Hayır. Dön.